İngiltere deyince akıllara tabii ki kraliyet ailesi ve kraliçe geliyor. Geçtiğimiz haftalarda da kraliçenin 70. yıl dönümünü kutladığı Platinium Jübilesi gerçekleşti. Biz de Ada Ekranı olarak hem jübile etkinliklerini takip ettik hem de Platinium Jübile'nin arkasındaki hikayeyi sizler için görüntüledik. Bugün çok özel bir gün, bir tören gerçekleştiriliyor. Kraliçe 2. Elizabeth'in tahta çıkışının 70. yıl dönümü. Burada bütün bu kalabalık onun için toplanmış. Birazdan bir geçit töreni düzenlenecek ve Kraliçe Buckingham Sarayı'ndan halkı selamlayacak. Biz de bunu sizler için görüntüleyeceğiz. Evet, Kraliçe Elizabeth'in Platinium Jübilesi kutlanıyor dedik. Peki Platinium Jübile ne demek oluyor? Aslında genel olarak jübile kutlamaları monarşiler arasında yapılan bir gelenek ve yüzyıllardır devam ediyor bu gelenek. Bu gelenekle birlikte yıl dönümleri ve etkinlikler bu özel günlerde kutlanıyor. Biliyorsunuz ki Kraliçe Elizabeth 1952 yılında tahta çıkmış, tam 25 yaşında kraliçe olmuş ve 70 yıl boyunca bu halka hizmet etmiş. Bugün de kraliçenin 70. yıl dönümüne özel Platinium Jübilesi kutlanıyor.
Her yıl Haziran ayında kraliçenin resmi doğum gününü kutlamak amacıyla bir geçit töreni düzenlenir. Bu özel güne Trooping Colour yani renk birlikleri deniyor. Bu tören Buckingham Sarayı ile Horse Guards arasında gerçekleşiyor. Bu geleneksel geçit töreninde her yıl 1400'den fazla subay ve asker, 400'den fazla ordu müzisyeni kraliçenin resmi doğum gününü kutlamak için bir araya geliyor ve askeri bir gösteri sergiliyor. Tarihsel olarak İngiliz ordusunun alay bayrakları renkler olarak tanımlanıyor. Eskiden bir alayın renklerinin temel rolü savaş alanında toplanma noktası sağlamaktı. Bu hayati derecede önemliydi. Çünkü o dönemlerde teknoloji yokken askerlerin çatışma sırasında yönünü kaybetmemeleri ve birliklerinden ayrılmamaları gerekiyordu.
Bu yüzden askerler kendi ait oldukları alaylarının renklerini tanımaları için sergilemeleri gerekiyordu. Genç subaylar o dönemde saflar halinde ellerinde bayrak yani renkleri tutarak bu şekilde yürürlerdi. Böylece herkes savaş sırasında bir toplanma noktası olarak kullanılan taburunun bayrağına aşina olurdu. Yani bugün büyük bir tören geleneği olan şey eskiden bir savaş başlamadan önce birimlerin tanınmasına yardımcı olmak için tasarlanmış hayati bir geçit töreniydi.
Evet, Kraliçe Elizabeth İngiltere tarihinin en uzun süre tahta kalan hükümdarı unvanını taşıyor ve şu an gördüğünüz kalabalık kraliçenin Platinium Jübilesini toplamak için coşkun bir şekilde burada toplanmış bulunuyor. Arkada bir ekran var. Ekran üzerinden burada o coşkulu kalabalığı izliyoruz bizler de. Her yıl Haziran ayında kraliçenin resmi doğum günü kutlanıyor ve bu doğum gününe özel bir geçit töreni düzenleniyor. Aslında kraliçenin gerçek doğum günü 21 Nisan. Peki neden Haziran ayında kutlanıyor? Bu da 18. yüzyıldan beri devam eden bir geleneğe dayanıyor.
Hükümdarlar için iki doğum günü geleneği 1748'de Kral II. George ile başlamış. Kasım doğumlu olan bu kral hep yağışlı günlere denk gelen doğum günlerinden çok sıkılmış ve açık hava kutlamaları için havanın daha sıcak ve daha parlak olduğu bir doğum günü kutlaması istemiş. Ve Kral II. George bu ikinci doğum gününü renk birliği Trooping Colour olarak bilinen yıllık askeri geçit töreniyle birleştirmiş. İşte o günden sonra da krallıkta hükümdar kimse onun resmi doğum günü her yıl Haziran ayında kutlanıyor. Ve bu yüzden kraliçenin de iki doğum günü var.
Evet, az önce Kraliyet Hava Kuvvetleri uçuş töreni gerçekleşti. Havada renkli görüntülere sahne oldu. Az sonra da kraliçe halkı selamlayacak Buckingham Sarayı'nın balkonundan. Biz de sizler için onları görüntüleyeceğiz. Kraliçe tahta kaldığı 70 yıla neler neler sığdırmamış ki. Winston Churchill'dan Boris Johnson'a kadar tam 14 İngiltere Başbakanı görmüş. 13 ABD Başbakanı'nın dönemine tanıklık etmiş. Berlin Duvarı yıkılmış, internet icat edilmiş ve daha neler neler. Aslında Kraliçe Elizabeth'in hayatı İngiltere ve dünya tarihinin büyük bir bölümünü kapsıyor diyebiliriz. O yüzden bu kadar görkemli bir kutlama bugün burada gerçekleştiriliyor.